Yeni anlaşmalarımızın tersine.
Susmuyorum la. Ne oldu?
Yani.
Teşekkür ederim Hüseyin, hoş geldin.
Ya ne fark eder?
Hadi dır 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 dır.
Bye
Bye bye.
Dır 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 dır.
bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Baban yok.
Bizim için fark etmez. Ama bir kilo içer.
Bye bye diyor zaten.
Bye bye.
Bye bye.
İç dedim sana.
Bye.
Bye bye.
Şimdi içmeyeceğim.
Yok bye bye değil.
Koyduğu zaman
Bye bye.
Yok bye bye değil.
ben de diyorlar kızım.
Yani.
Burada.
Uydu uydu uydu.
Burada.
Uydu uydu uydu.
<laughs> Kalbi sıkışmış.
Uydu uydu.
Şimdi doktora götürecekler.
Ya kız
Aa.
Baban nerede?
Aa, ne geldi?
Aa.
Baba nerede?
Baban nerede?
Baba.
Baban nerede?
geçin bakalım.
Nerede babam?
Geç hadi.
Ne yapayım?
Düştü işte.
Baban hani?
Baba nerede?
Hastaneye gidip gelsin de. Sonra arasın.
E aslanım, nedir bu şimdi çöplük anne falan?
İçeri gitti.
Kız nerede?
Annem burada çalışıyordu benim. Ben hatırlıyorum, şarkı söylüyordu. Uzun sarıları vardı annemin.
Uyuyor.
Oğlum, burada çalışan
Birisinin şeyini
Bu nereden biliyor Turan olduğunu?
karıların zaten %90'ı sarışın, kalanı da benim gibi karı, hepimiz de şarkı söylüyoruz.
Turan'ın kalbi sıkışmış.
Tamam işte o çalışan kadınlardan biri sen.
I see you. Sen nereden biliyorsun Turan'ı?
Ne?
Nereden tanıyorsun?
Annem şu an nerede, ne yapıyor ya?
İnat Ay bu zamana kadar aramadın
Kim, ismi ne? Ne olur bir söyle.
Yapma.
sormadın da şimdi mi arayacaksın? Ara.
Senin bir hayatın yok mu?
Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Anne dedim diye döndüm baktım. Çünkü bir zamanlar ruhum vardı.
Dört tane gül arkadaşlar.
Ama bugün karşıma çıksa gelse ona ne derim biliyor musun?
Bir gül at gül.
Ne ayrımı gördün dünyada öyle birisi?
Boş boş konuşma. Sen boş yapma.
Ya
Boş konuşma da gül at şuraya bir.
annem bunu benim yüzüme karşı.
İki tane gül arkadaşlar.
Bir emeğin gelsin buraya bir.
Seni abla ne olur.
Diyeyim bey benim görümcem bir gül atmış diye.
Demek siz ikiniz böyle birbirinizi buldunuz ha?
Bir tane gül.
Bir de benim adamla alay ediyorsunuz.
Yoksa yok.
Sen
<laughs> Teşekkür ederim.
Hilmi'nin yakasıyla sen. Ne diyorsun be? Sana ne? Olur mu öyle şey? Bu Hilmi'nin arkasından bir tek ben dua ediyorum.
Biz ne der?
Üç katı arkadaşlar.
Vermedim bile. Sinek gibi kafa ortaya yapışmış.
Sen para derdinde. Evet ben para derdinde.
Çakın etkisi varmış ha.
Sen ne mi gideceksin Nergis?
Ben para derdindeyim. Yok. Telefon Turgay'ınki ya.
Tamam, sen aç kendi telefonunu.
Teşekkür ederim.
Kendi kanında boğulmuş.
Üç kat arkadaşlar.
Yeni mi öğrendin Yıldız benim para derdim paradığını? Onun için zengin çocukla evlendim ya.
Ölümü birinin kurtuluşu işte. Sayesinde zengin olacağım rahmetlinin.
Üç kat arkadaşlar.
Odun sensin. Onun için senin abin zengin ya, parası olduğu için evlendim değil mi? Para göz olduğum için Yıldız.
Fazla uzatma Rasim. 10 milyon çok fazla. Bu zamanda kim öyle zart diye 10 milyon çıkarabilir sana?
Başımdan aşağı kadar altından doldurdu.
TL'ye çevirelim.
Susmuyorum lan.
Kızım var.
Susmuyorum. Başında başlattın, sonuna da dayanacaksın.
Efendim?
Pavyondaki gibi. Oyna.
Gerçek görümcem yok, evet gerçek görümcem.
Sana hadi. Kalk diyorum hadi.
Tülay ne ayıp. Açıkta bir yer mi gördün? Ne gördün? Ayıp ayıp diye.
Sor Nilay Kargın. Kim bunlar gizli? Kimi soruyorsun? Yanım karşımdaki oturan Havanur. Aşağıda yazan görümcem.
Yok yiyeceksin. Hepsini yaşa. İç. İç şunu.
Evet Taşoguz'dayım Müge. Kime yazıyorsun?
Yazmadım baktım sana.
Melih Bey. Melih Bey. Melih Bey arıyor. Hanım hadi çıkalım. Çıkalım tamam.
Teşekkür ederim.
Gelin gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya.
Ay şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Sen niye gelmiyorsun ya? Abilerim var deyip niye gelmiyorsun ya?
Hı?
3 senedir evliyim, abinle bir kere gördüm mü seni?
Kim?
Sen niye gelmiyorsun ya? Abim evlenmiş diye geldin mi bir kere?
Teşekkür ederim Emine.
Benimle iddialaşma. Yıldız.
Sağ ol. Selam.
Konuşmaya laf bulamazsın Yıldız.
İyi akşamlar.
Hadi.
Teyzesinin kızı Havvanur.
Ne?
Yes. Bolu'nun. Ya.
Evet, buldum sazdan diyeyim Müge. Sen neredesin?
Havanur neyiniz oluyor demiş de.
Motor soğur ama ben soğumam Yıldız.
Havanur neyiniz oluyor yazmışlar da ben de dedim teyzesinin kızı dedim.
Ah.
Ha. <laughs>
Abi senden bir şey istesem.
Havvanur Allahu Teala tarafından gönderilen bizim başımızın belası.
Buz.
Hadi oradan.
Buzdolabı.
Benim hayatım
Ben de oradanım.
Papaz annem dolabı.
Oldum sağdan mı?
Yedin mi onu?
Oldum sağdan neresinden?
bunu alması lazım abi.
Yedin mi?
Lan yanlış arıyorum.
Kimi arıyorsun?
Yemediysen?
Kendimi arıyorum.
Lütfen. Eyvallah. Eyvallah.
Allah.
Yıldız. Kimse kimseye hediye vermek zorunda değil, tamam mı? Gelip bir yengesiyle nasıl bir yenge getirmiş abim diye tanışır.
Gel burada soy gel.
Tamam mı?
Ben şoke.
Evim nasıl olmuş, eski hali nasıldı, şimdi nasıl olmuş diye gelip bakar.
Alo. Ne yaptınız?
İddialar olsun.
Tamam.
Bye bye.
<laughs>
İngilizce çekin.
Konu burada hediye değil.
Ne?
Sen bana, ben sana hediye vermek zorunda değiliz.
Bye bye.
Nereye gitti? Nereye gidecek?
Bir tek bunlar çocuklara göre şeyler değil.
Lokman Hekim nerede?
Oysa doğru mu attı o?
Sana ne Nilay adını da diyemedim.
Biliyor değil mi Tura?
Sadece sende var iş. Biz de çalışıyoruz ama. Hafta sonları boşuz.
Kimse delirmemiştir ya. Kesin.
Üç tane gül.
Ben çalışıyorum hafta içi.
Ama ne almışsa almış, afiyet olsun vallahi, iyi oldu.
Tamam.
Hafta sonu boşuz.
Cümleten geçmiş olsun hepinize.
Zekalı var.
Nur, sen bu konuda bir şey biliyor musun?
Eltim geliyor.
Biz gece buluştuk, ben rica ettim bir
Kapım durmuyor eltimin yüzünden.
ya.
Bazen kapılar açmıyor. <laughs>
Tamam dedim.
Üç tane gül.
Ama sen de dünyaya bağlı olma işte.
Vallahi korkulur.
Tamam.
Şimdi de telefonda rahatlık vermiyor. Bak telefonda hala konuşuyor. Aleykümselam. İlk göz ağrım, hoş geldin.
Günaydın. Günaydın.
Tamam.
İlk göz ağrın kim bu? Ayşe değil mi?
Ben gidiyorum.
Oh.
Ne oldu?
Gibi açım Ela'ma şöyle güzel sofralarından birine oturalım hadi.
Doktor varmış Lokman Hekim de oraya gidecek.
Oh.
Ha, hazır mıymış?
Ha?
Benim de iştahım açıldı. Yürü kız, gidelim biz.
Yayını kapat. Sen kendi telefonundan açıyorsan aç.
Geçmiş olsun oğlum, geçmiş olsun.
Senin de, ben de senin de. Tamam mı?
Baba geçti mi gerçekten ya?
Şimdi sülalene sövdürme. Hadi. Bay bay.
Bilmiyorum ki oğlum.
Bay gidiyor.
Açacaksın mı?
Aram. Ha? Telefonum şarjı yok canım.
Açacaksın mı?
Açayım.
Geçti mi gerçekten Nur?
Ha tamam.
Telefonumda şarjı yok ama.
Gel bakayım.
%13 varmış.
Tamam Nergiz açıyor. Konuşursunuz hadi kapatıyorum.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz.